Sen evlilik hakkında ne bilirsin bir söylesene. Bir düğün sadece gösteriden ibaret değildir. Evlilik denen şey iki ruhun ve iki kalbin birleşmesidir. Bütün olay bir gün sürüyor. Bir gün, sadece bir gün. Sonra ne olacak?
Ne istiyorsun Rudra? Ben sana gerçekten... Kim var orada?
Üzgün müsün?
Hadi o zaman seni neşelendirelim.
Babamın söyledikleri yüzünden üzülme Mayra.
Çünkü o uykusunda bile birine kızıp duruyor. O birilerine kızınca da Duru o kadar eğleniyor ki. Nasıl eğleniyor diye merak mı ediyorsun? Mesela onun uyurken bıyıklarını çekiyor.
<laughs>
<laughs>
Güldü galiba.
Hayır, hayır, hayır. Ben kahkaha sesi falan duymuyorum.
Duyamazsınız tabii. O kadar uzaktan nasıl duyulur? Gelsenize. Sizi çok seviyorum. <laughs>
Artık mutlu musun?
Hı hı.
Ben inanmadım. Gözlerine hala üzgün bakıyor.
Çünkü herkes herkesi kırıyor Dhruv. Önce babam beni üzdü, sonra da ben babanı üzmüş oldum.
O hikayedeki gibi oldu, öyle değil mi?
Ee, <laughs> hadi çocuklar, siz çıkın dışarıda biraz oynayın, ben de banyoya.
Evet ama...
Sen banyonu yap, biz aşağı inip oyun oynayalım.
<laughs>
Bu giysileri ortadan kaldır. Sakın ses çıkarma, tamam mı?
İyi de bu ne işe yarayacak ki?
Sen kızlar hakkında hiçbir şey bilmiyorsun. Annem hep der ki kızlar bir şeye üzüldüklerinde güzel kıyafetler giyinip tekrar mutlu olurmuş.
Bugün bayram, güzel bir kutlama günü. Mayra da giyinip süslenirse mutlu olacaktır. Yanlış mı düşünüyorum?
İyi de sen bu giysileri nereden buldun anlamadım.
Birini Samrat amcam teyzeye almıştı.
İyi de dolabını açıp başka bir giysi seçerse ne olacak o zaman?
Seçemeyecek ki. Ben ne yapacağımızı biliyorum bir kere. İşte artık başka bir kıyafet giyemez. Sadece o elbiseyi giymeye mecbur.
Özür dilerim ama sular akmadığı için... Ha? Aha.
Sen odamda ne arıyorsun? Ayrıca ben kapıyı kilitlemiştim.
Hayır, açıktı ben.
Aman Allah'ım. Yoksa pencereden mi girdin?
Hayır hayır, oradan değil, bu kapı açıktı diyorum sana. Bir kere tıkladım, sonra kendiliğinden açılıverdi.
Öyle mi? Demek o kadar güçlü bir adamsın ki kapıyı tıklatman yeter, açılıveriyor ha? Peki neden hala buradasın? Kapıyı aç ve dışarı çık hemen.
Niyetim de o zaten. <clears throat>
Ne oldu? Açsana.
Ben ne yapıyorum?
Sen dur bakayım. Çekil. Bu kapı sıkışmış. Ama ay. Aman Allah'ım, git. Git buradan. Git lütfen. Uh. Şapşal çan sesi.
Lütfen kabul et baba. Lütfen ilk ve son kez söz sana. Bugün o hikayedeki adam gibi giyin. Neden onun gibi giyinmek istemiyorsun ki?
Çünkü ben Rudra'yım. Başkası değilim. Olamam da. Üstelik hikayedeki kahraman flüt çalıyordu, öyle değil mi? Benim gibi sinirli de değildi.
O zaman Dhruv onun yerine geçsin. Daha çok yakışır. Hem Dhruv gökteki en parlak yıldız demek değil mi? O zaman buna uygun bir şey yapsın. Neden farklı bir kostüm giymesi gerek?
Size ne oluyor söyleyin bakayım. Ha? Neden başımın etini yiyorsunuz? Biliyorsunuz ki ben hiçbir zaman öyle giysiler giymiyorum.
Biz de o yüzden bir kez giymeni istiyoruz baba. Hadi lütfen.
Evet amca, lütfen giy, lütfen, lütfen.
Lütfen, lütfen baba bir kere.
Benim hiçbir istediğimi yapmıyorsun. Bir kez olsun istediğim bir şey yap ne olur.
Dhruv.
Peki, giyme amca, tamam. Hiçbir zaman giyme. Biz de seninle bir daha konuşmayacağız. Bana bayramda istediğim o bebeği almadın. Sonra bilet aldım dedin ama sinemaya da götürmedin. Hem bunları yaptın hem de şimdi bizi dinlemiyorsun. Küs, bir daha seninle konuşmuyoruz. Yürü Dhruv.
Tamam, durun bir dakika, durun. Peki. Tamam, giyineceğim. O kahraman gibi. Bedenime göre nereden kıyafet bulacağım peki?
Onu biz hallederiz amca. Her şeyi biliyoruz. Gel Dhruv.
दिल की धड़कन सुनी।